Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina. Zümer suresi 41. ayetten devam ediyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Resulüm, şüphesiz biz bu kitabı sana insanlar için hak olarak indirdik. Artık kim doğru yolu seçerse kendi lehinedir. Kim de saparsa ancak kendi aleyhine sapmış olur. Sen onların üzerinde vekil değilsin. Evet. Hani Amener Resulü'de de geçiyor. La yükellifullahu nefsen illa vüsaha leha ma kesebet ve aleyha mektesebet. Kur'an'da birçok yerde buna benzer ayetler var. Yani kazandığınız iyi şeyler sizin lehinize, kazandığınız kötü şeyler de aleyhinizedir. Tabii bu öncelikle iman konusunda eğer mümin olursak, Allah'a bağlanır isek, Müslümanlığı yaşar isek ebedi cennet kazanırız. Küfredersek Allah muhafaza, yalanlarsak dini mübini, o zaman da ebedi cehennemi kazanmış oluruz. Allahu Teala biz Müslümanlara başta peygamberler olmak üzere sadece hakkı tebliğ etmek, söylemek emredildi. Yani zorla iman olmaz. Onun için dinde zorlama yoktur ayeti, la ikraha fid din ayeti imanla ilgilidir. Yani sen adama ille de Müslüman olacaksın diye zorlayamazsın. Yasak. Sadece söylersin hakkı. Ama eğitimle ilgili değildir yani. Eğitimde zorlama vardır. Müslüman kişi namaz kılmıyorsa, sen de ona gücün yetiyorsa ona gerekirse uyarırsın. İşte çoluğun çocuğundur, yakınındır, talebendir. Ona zorlama yaparsın. Eğitim yapıyorsun çünkü. O ayrı bir konu.
Allah ölenin ölüm zamanı gelince ölmeyenin de uykusunda iken canlarını alır da ölümüne hükmettiği canı alır, ötekini muayyen bir vakte kadar bırakır. Şüphe yok ki bunda iyi düşünecek bir kavim için ibretler vardır. Evet, tekrar okuyorum. Bakınız çok ilginç bir husus var. Allah <coughs> ölenin ölüm zamanı gelince ölmeyenin de uykusunda iken canlarını alır da ölümüne hükmettiği canı alır, ötekini muayyen bir vakte kadar bırakır. Şüphe yok ki bunda iyi düşünecek bir kavim için ibretler vardır. Yani bir insan zaten ölünce ruhu alınıyor. Ruh çıkıyor. Ama ölmeyen bir kişi uykudayken de ne yapıyor Cenab-ı Hak? Onun ruhu bedeninden geziyor yani. Çıkıyor. Gördüğümüz rüyalar, dolaştığımız şeyler hep ruhumuz dolaşıyor uykudayken. Allahu Teala tekrardan can verecekse, hayat verecekse ruh uyanınca tekrar gelmiş oluyor. Ama ölecek isek o ruh artık gelmiyor. Uykudayken de ölmüş oluyor. Onun için uykuya yarı ölüm denir. Allahu Teala aslında bizi her gün hem öldürüyor hem diriltiyor. Bu bizim için çok büyük bir ibret. Çünkü uyuyan insan ne yapıyor? Hiçbir şeyden haberi olmuyor. Ne duyabiliyor, ne görebiliyor, ne hissedebiliyor. Ne zaman? Bir kişi dokunup da uyandırana kadar. <coughs> Onun için derler ki uyuyan kimseye ani bir şekilde bağırmayın. Ya da şiddetli bir ses çıkartmayın. Hatta öyle şiddetli bir şekilde vurmak, dokunmak da yasak. Çünkü ruh vücutta olmayabilir, geziyor olabilir dışarıda. Ani bir sesle bağırdığın zaman veya ne bileyim dokunduğun zaman böyle vurur gibi o anda ruh vücuda girmek için hızlı bir şekilde girerken o kişinin dengesi bozulabilir. Benim bir yakın arkadaşım var da oğlu çok böyle dengesi bozuk bir oğlu var. Kardeşi var, özür dilerim.
Ne oldu buna dedim de bu askerdeyken uyuyakalmış. Çavuşun biri de birdenbire ne uyuyorsun diye vurunca yanındaki demire çocuk uyku anında şok olmuş. Kafası şimdi gelip gidiyor diyor. Akli dengesi bozulmuş. Onun için aman ha aman uyuyan insan yarı ölü sayılır. Yani vücut çalışıyor da belli bir şekilde can var da ruh bir yerlerde vücuttan çıkmış dolaşıyor olabilir yani. İşte ani uyandırma olduğunda delirebilir. O arkadaş yarı deli işte dolaşıyordu yani. Onun için bu da ayette de ifade ediliyor. Rabbimiz öyle buyuruyor. Biz uyuyanın da canını bir noktada yani ruhunu alırız ama ömür verdiysek tekrardan iade ederiz diyor uyanınca. Yoksa onlar Allah'tan başkasını şefaatçiler mi edindiler? De ki onlar hiçbir şeye güç getiremezler ve akıl erdiremezlerse de mi şefaatçi edineceksiniz? De ki bütün şefaat Allah'ındır. Göklerin ve yerin hükümranlığı O'nundur. Sonra O'na döndürüleceksiniz. Allah tek olarak anıldığı zaman ahirete inanmayanların işlerine sıkıntı basar. Ama Allah'tan başkası anıldığı zaman hemen yüzleri güler. Evet, kafirler, o putperestlerden bahsediyor. Putperestler, putları Allah onların içine sevgisini, ona taptığından dolayı sevgisini vermiş. Putları seviyorlar adamlar. Sadece Allah birdir dediğin zaman, la ilahe illallah dediğin zaman onlar böyle yüzleri gerilir. Bu sözden, kelime-i tevhidden hoşlanmazlar diyor. Ama putlarından bahsettiğin zaman işlerine sevinç dolar. Ne kadar acı değil mi? Bizde tam tersi, elhamdülillah Müslüman olarak Allah'ın adını andığımız zaman mutlu oluruz. Putlardan filan bahsedildiği zaman canımız sıkılır.
Şimdi dünyada putperestlik almış başını gidiyor. Her taraf put. Şimdi görüyorsunuz bak yılbaşı da yaklaşıyor. Her tarafı putlarla süslüyorlar, ışıklarla. Hazreti İsa'nın putunu yapmışlar. O bizim ilahımız diyorlar. Süslüyorlar falan. Yani Mekke dönemindeki o Kabe'ye doldurdukları putla şimdi evlerine koydukları putun arasında ne fark var? Aynı. Onlar müşrik oldu diyor zaten Cenab-ı Hak. Yahudi ve Hristiyanlar için onlar müşrik oldular. Zira Hazreti İsa Allah'ın oğludur dediler. Allah'a ortak koştular. Yahudiler de bir kısmı Üzeyir Aleyhisselam'la ilgili o da Allah'ın oğludur dediler. Onlar da putperest oldular. Ondan dolayı Rabbimize ne kadar hamd etsek az değerli kardeşlerim. Biz her zaman Kul huvallahu ahad suresini okuyoruz değil mi? Ne kadar güzel. Kul huvallahu ehad. De ki Allah birdir. Allahu samet. O hiçbir şeye muhtaç değildir. Lem yelit doğmamıştır. Ve lem yulet doğurmamıştır. Ve lem yekun lehu kufuven ahad. O hiçbir dengi olmayandır. Bizim Rabbimiz Vahidül Kahhar'dır. Kafirleri kahredecek. Tektir, birdir. De ki ey gökleri ve yeri yaratan, gizliyi de aşikarı da bilen Allah, kulların arasında ayrılığa düştükleri şeyin hükmünü ancak sen vereceksin. Eğer yerde ne varsa hepsi ve onunla birlikte bir misli daha o zulmedenlerin olsaydı, kıyamet gününde azabın fenalığından kurtulmak için elbette bunları feda ederlerdi. Halbuki o gün onlar için Allah tarafından hiç hesaba katmadıkları şeyler ortaya çıkmıştır. Evet, kafirler o hesap gününde cehenneme düştüklerinde dünyalar dolusu altınları olsa diyor başka bir ayette de, o cehennemden kurtulmak için hepsini vermek isterlerdi. Dünyalar dolusu altınlar olsa, gümüşü olsa vesaire parası olsa, pulu olsa o cehennemden kurtulmak için vermek isterler ama kurtulamayacaklar.
İman o kadar kıymetli ki değerli kardeşlerim. Elhamdülillah biz Allahu Teala'nın bir lütfu ilahisi olarak iman sahibiyiz. Bak bu kadar küfrün içinde yaşıyoruz şu anda. Her taraf küfür. Komşularımız kafir birçoğu. Çalıştığımız iş yerlerinde, fabrikalardakilerin birçoğu kafir. Öğrenciler için okuldaki birçok öğrenciler kafir. Her taraf kafir. Ama bizi Allah Müslümanlar içinde eylemiş elhamdülillah. Ne kadar şükretsek az. Onlar gibi hiçbir şeyden habersiz, gafil bir şekilde küfür içinde yaşıyor olabilirdik. Allahu Teala'ya alnımızı secdeden kaldırmasak yeri vardır. İman öyle bir nimet ki. İşte bak ayette diyor. O zaman o cehenneme atıldıkları zaman kafirler bütün dünya onların olsa, hatta bir o kadar daha olsa yine kurtulmak için verirlerdi diyor. Rabbimiz imanımızın kıymetini bilmeyi ve iman üzere böyle salih amelleri çokça yaşayarak yaşamayı nasip eylesin inşallah. Onların kazandıkları kötülükler o gün açığa çıkmış, alaya aldıkları şey kendilerini sarsmıştır. Evet, dünyadayken kafirler Müslümanlarla alay ediyorlar. Kafir Mekkeli müşrikler Peygamber Efendimizle ve Müslümanlarla alay ederlerdi. Ha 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 hi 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 böyle geldi gene bizim deliler derlerdi. Ama başka bir ayette de diyor ki o gün de diyor müminler onlarla alay edecekler. Ne oldu ya? Hani siz sevgi sefa içinde bizimle dalga geçiyordunuz. Şimdi cehenneme gidiyorsunuz. Bak Allah vaadinde haktı, biz inandık ve bizi cennete koyuyor diyecekler diyor. Gülme sırası bizde. Çünkü cennete gidiyor mümin. Cennete gitmek demek ne kadar büyük bir sevinç. Rabbimiz o sevinci cümlemize yaşatsın inşallah. Tabii zor. Müslüman olarak kalabilmek de çok zor ha. Şu dünyanın fitnesinde şeytanın tuzakları almış başını gidiyor. Hele hele evlatlarımız. En büyük sıkıntımız bizim şimdi evlatlarımız. Çocuklar bomboş, tıkır tıkır, hiçbir şey yok. Sizler gene az çok bir Altyapınız var. Anadolu'dan gelen bir sağlam mayanız var. Şimdiki çocuklar bomboş. Biliyorsunuz, farkındasınız. İmanı da bilmiyor, İslam'ı da bilmiyor. Ya 4 tane meleğe öğretemiyorum ben bunlara ya. Abdestin farzını öğretemiyorum ya. Böyle mal mal bakıyorlar ya. Bir zoruma gidiyor ya. Belki 2-3 aydır geldim uğraşıyorum. Birbirini dürtüyor. Kaç neydi ya diyor. Gır gır şamata çocuklar tuhaf. Akılları fikirleri telefondaki oyunda. Ne olacak bilmiyorum ya. Allah çocuklarımızın gönlüne İslam sevgisini, muhabbetini versin. Çok çok zor bir görseniz yani ne çekiyoruz yani. Kelime-i şehadetin manasını oğlum kaç defa söyledim ya, bir tane söyle diyorum. Hiç kafa bomboş. Öyle bir kötü durumda ki çocuklar. Ha büyükler farklı mı? Büyükler de şimdi sorgulasak o Sübhaneke'yi bile çoğu zor okur yani. Allah akıbetimizi hayır etsin. El Fatiha.